Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önce bir şeyi tespit edelim ki bizim inancımıza ve partimizin siyasetine göre devlet hazinesinin her bir kuruşu beytülmaldır ve bu beytülmal aynı zamanda tamamen yetim hakkı titizliğiyle korunmalıdır. Ve bu 85 milyon kişinin hakkıdır. Bu bir kuruş isterseniz bir hazinenin, isterseniz bir kamu kurumunun, isterseniz bir belediyenin eliyle harcanıyor olsun. Ve biz bu paralar harcanırken sadece yolsuzluk değil, yapılan israf, gösteriş ve hatta iş bilmezlik nedeniyle harcanan her bir kuruşunun da hesabının sorulacağına inanıyoruz. Bu konuda bazı sözleri, ayet-i kerime ya da hadisleri hatırlatmama gerek yok ama birkaçına vurguda bulunmak istiyorum. Beytülmal'e ihanet eden ateşten bir yığınla karşılaşacaktır diyor Peygamber Efendimiz. Bir başka yer sözünde ise ölçü olarak Beytülmal'e ihaneti bir hurma tanesi olarak tarif ediyor. Bir hurma tanesi kadar Beytülmal'e ihanet etmek diyor. Ve yine şöyle bir sözü var. Haksız yere Beytülmal'dan pay alanlar ahirette o aldıkları haksız malı boyunlarında taşıyacaklardır. Siyasetçinin, bürokratın, kamu malını kullananın sözünde kulağından çıkartmaması gereken sözler bunlar. Yine dört halifenin her biri Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman ve Ali'de bu devlet malına hükümranlık ve mülkiyet değil bir bekçilik edildiği vurgulanmıştır. Dolayısıyla hepimiz Beytülmal'deki her bir kuruşun 85 milyonun hakkı olduğunu, olur ya iktidarın gücüyle, olur ya yargıdaki kayırmacılıkla, olur ya bir şekilde adamcılıkla, şuculukla, buculukla bu dünyada sorgulanmasından, bu dünyada hesabının verilmesinden kurtulsak bile ahirette hesabının verileceğine inanıyoruz. Ve bunun sadece muhalefet için değil, aynı zamanda iktidar için, hatta daha fazla iktidar için de inmiş ayetler, söylenmiş hadisler, söylenmiş sözler olduğuna inanıyoruz. Çünkü iktidarın yönettiği bütçe bugün bu haliyle bile muhalefetin yönettiği toplam bütçeye baktığımızda neredeyse 1'e 20, 1'e 30 oranında çok daha yüksek. Biz bu konuda iki temel hususa dikkat çekmek istiyoruz. Birincisi, bu soruşturmalar usulüne uygun mu yürütülüyor? İkincisi, bu soruşturmalardaki hassasiyet Cumhur İttifakı'nın belediyeleri içinde yürütülüyor mu? Arkadaşlar, hukuk güvenliği hepimiz için lazımdır. Bugün elimizde gücü tutuyor olabiliriz. Ama bu dosyada soruşturma izinlerinin doğru bir şekilde yürütüldüğünü ileri süremeyiz. Gizliliğe ve savunma hakkına riayet edildiğini ileri süremeyiz. Sayın Akbaşoğlu'nun bilmediği ayrıntıları televizyonlarda sosyal medya trolleri ve gazeteciler anlatıyor. Savunma hakkının kutsallığı diyoruz değil mi? İfadeler bitti, 5 dakika sonra WhatsApp'ta ifadeler dolaşıyor. Yarın öbür gün AK Partili bir arkadaşımız da savunma verdiğinde henüz suçluluğu kesinleşmediğinde ifadeleri bu şekilde piyasaya mı dökecektir? İki husus var, gün içerisinde konuşacağız. Birincisi, gelin bu meseleyi vesile kılalım, siyasi ahlak ve finansman yasasını çıkartalım, bu işlerin kökünü kazıyalım. Merak etmeyin, il başkanı da ilçe başkanı da bulursunuz. İkincisi, 20 yıl